Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Türkiye'ye gidiyorum. Bugün Türkiye'ye gidiyorum. Bugün Türkiye'ye gidiyorum.
Evet arkadaşlar selam. Bugün e, bizim lavuk geliyor. Bizim lavuğu almaya gideceğiz Antalya'ya. Şimdi Hamit'le beraber e, çıkacağız Uşak'tan. Bla Bla'ya da ilan vermiştik. E, bir çocuk daha alacağız yanımıza. Büyük ihtimalle üniversitelidir. Yani ona dikkat etmedim. Onu Antalya'ya bırakacağız Murat Paşa'ya.
Burak'larla buluşacağız. Burak ve Hamit beni havalimanından alacaklar. Sonrasında Uşak'a gideceğiz. Ve Uşak'tan başlayarak ilk önce İzmir, İzmir'den bir U çizerek kuzeyine uğramadan Türkiye'nin böyle batısından güneyine, güneyinden doğusuna, doğusundan tekrar batıya doğru güzel bir tur yapacağız. Gittiğimiz her şehirde çok güzel videolar çekmeye çalışacağız. Bu kez Burak da olacak yanımda. Editörüm olan arkadaş, o bütün editleri yapan efsane kardeşimiz. Şimdi bakalım, ben yola çıkacağım birazdan. Neredeyse hazırım. Paketlememi bitirdim. İşte efendime söyleyeyim, ne bileyim, çantamı falan hazırladım. Kendimi hazırladım. Şimdi gidelim. Havalimanında görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi havaalanına geldik. Schiphol Airport'tayız. Amsterdam'dayız. Schiphol Airport baştan söyleyeyim. Şöyle bir salaklık yapmışım ben. Normalde biliyorsunuz Buraklar beni Antalya'dan alacaktı. Fakat ben bileti İzmir aktarmalı almışım. Yani şöyle sabah saat yedide bir uçağa daha binip saat sekiz buçukta Antalya'da olacağım. Ben de şöyle bir ayarlama yaptım. Ee, valizimi İzmir'de alacak şekilde verdim oraya. İzmir'de valizimi alacağım. İzmir'de ineceğim. Şimdi Burak'la Hamit'in şöyle bir sıkıntısı var. Bu arkadaşlar çoktan Antalya'ya vardılar. Yani şimdi Antalya'dan İzmir'e dönecekler.
Arkadaşlar şöyle bir şey oldu bu arada, Antalya'ya geldim. Ee, Antalya'ya geldim gelmesine Deniz Paşam aktarmalı bilet almış. Yani e, sabah sekizde Antalya'da olacak. Yani normalde yapmayacaktım ama ilk indiğinde pergelleyeceğim galiba. Pergel alıp pergelleyeceğim bu bebeği ya. Ay ay ay. Yani abi nasıl böyle bir şey yapabilirsin ya? Hani kafayı yiyeceğim ya. Ta Uşak'tan geldim beş saat. İzmir'e gideyim desem sekiz saat. Buradan. Uşak'tan on sekiz saat iyiydi. Neyse abi bakacağız. Yani duruma göre yapacak bir şey yok.
Buradan kusura bakmayın ya beyler. Videoda sövüyorsanız da sövmeyin. Harbiden ben de bilerek yapmadım ama neyse bakalım. Görüşmek üzere birazdan. Şimdi bir check-in'e gidiyorum artık. Ee, içeri girelim, kontrolden geçelim. Uçağın olduğu yere doğru yürümeye başlayalım. Şöyle arkadaşlar, içeriği göstermem gerekirse havaalanının içerisi de bu şekilde Hollanda'da. Şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim.
Şimdi anladığım kadarıyla burada biletlerimizi okutmamız gerekiyor. Ben hemen bir şey yapayım. Şuradan biletimi alayım. Aynen. Arkadaşlar bir Burak buraları şey yaparsın biraz. T C falan gözükmüyordur da gerçi. Bu ne lan? Arkadaki bagaj galiba. Burayı mı okutuyorsun? Evet abi şimdi geçtik içeriye. C bu tarafta diyorlar. E buradan da G'ye gidiyor. G D bir elli yedi E F G. Şimdi bizim biz nereden giriyoruz lan? Ha, G sıfır yedi. Abi şimdi ilerleyen süreçte G sıfır yediyi takip ediyoruz bakalım. Şurası da gişelerin olduğu yer. Buradan hep gate'lerin olduğu yer. Gireceğiz şimdi. Kontrolden geçeceğiz. Hemen bakalım. Abi çok heyecanlıyım bu arada. Yıllardır Türkiye'ye gitmiyordum ha. İşte en son Avrupa turunu yapmıştık. Ondan sonra bir de böyle bir plan yaptık. Güzel de oldu bakalım. Bayağı sürprizlerim var ama Türkiye'de. Arkadaşlar çok efsane videolara gelecek. Bakalım eee, mutlaka takipte kalın videoları. Çünkü gerçekten bayağı böyle sağlam planlarımız var. Türkiye boyunca gezdiğimiz bütün o söylemiştim zaten size çıkarken evden. Gezdiğimiz bütün şehirlerde hani birden fazla video olacak. Bir de böyle karşılaştırma videoları vesaire tarzında şeyler de yapalım istiyoruz. Şimdi ben kontrole geldim. Ya beyler ben size az önce de anlattım da şimdi ben harbiden Antalya yerine İzmir'e gidiyorum. Şöyle bir sıkıntı oldu. Buraklar harbiden varmışlar Antalya'ya. Ya buradan kusura bakmayın beyler ya. Ben size şey gibi oldu böyle bir beş yüz altı yüz kilometre kitlemiş gibi oldum da. Ya artık ödeşiriz ya. İzmir'e geldiğimde bir kokoreç gömeriz. İzmir'e geldim. İzmir'e geldiğimde bir kokoreç gömeriz. Bir şeyler.
Herif biz Antalya'ya vardığımızda aradı bizi. Dedi ki hacı ben Adnan Menderes'e inecekmişim. Ulan Uşak Adnan Menderes arası iki saat. Antalya beş buçuk saat. Ben niye Antalya'ya geldim?
Ya beyler hani dostunuzum yıllardır oğlum ne olacak? Ben altı yüz kilometre gelir insan yani. Neyse ben şimdi şeye geldim. Gate'i değiştirdiler bizim. Normalde Konya uçağının olduğu bir yer vardı şurada. Oradan girecektik. Burada G dörde çektiler şimdi. Bayağı bugün garip gidiyor ya. Bugün benim aksiliğim çok oldu ya. Bugün ne aksilikleri yaşadım. Bugün anahtarımı kaybettim ilk önce. Scooter'ımın anahtarını. Teyzemlere gidecektim. Bu arada ama yok ya, onu başka videoda söyleyeceğim. Sonunda bindik uçağa. Şu anda kalkışı bekliyorum. Birazdan üç saat yirmi beş dakika sonra İzmir'de olacağım uçak kalktıktan sonra. Valla Buraklardan tekrar özür diliyorum. altı yüz kilometre gelmek zorunda kaldınız. Ama sağ olun birader.
Şimdi bir anons geldi. Daha fazla para ödeyerek daha iyi koltuklara geçebiliyormuşuz. Daha geniş. De şöyle bir şey var. Benim yanım full boş ha. Bence on numara beş yıldız. Şu an en rahat ben gibiyim ya. Yanımda kimse yok. İnşallah kimse gelmez. Vallahi anladığım kadarıyla şeyler kapandı çoktan. Benim şu anda yanımda hala kimse yok. on numara beş yıldız. Kafam çok rahat böyle olduğunda. Bak hep bu şekilde denk geliyor bana. Neden böyle olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama söylenmeyeceğim kesinlikle. Bayağı rahat. Arkadaşlar sorunsuz şekilde İzmir'e inişimi yaptım. Valizimi de aldım. Çok şanslıyım bugün. Hem yanımdaki iki koltuk boştu. Huh, yoruldum. Hem yanımdaki iki koltuk boştu. Hem de direkt çıkar çıkmaz benim valizim ilk geldi falan filan. Bayağı iyiydi bu arada. Şimdi bakalım yürüyeceğim çıkışa doğru. Burak'la Ahmet'in dış çıkışta olmasını umut ediyorum.
Dostlar, durum güncellemesi.
Ya neyini güncelliyoruz Burak ya? Siktir git boş artık ya.
Nazilli'ye geldik. Hamit Paşam yol boyu uyudu tabii, kafası rahat.
Arkadaşlar şimdi İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nın çıkışına geldim ama şöyle bir olay oldu. Buraklar maalesef ki geç kalacaklar. Şu an hala Nazilli'delermiş. Ben çoktan indim, valizimi aldım falan. Normalde aşırı beklerdim böyle valiz alma konusunda falan. Ama bu uçuşumda hem yer konusunda şanslıydım, hem valiz konusunda şanslıydım. Hem çocuklar beni almaya geliyor falan filan. on numara beş yıldız oldu.
Asla beraber olamayacağız. Aynı evi, aynı teni paylaşamayacağız. Aynı masada oturmayacağız.
Evet arkadaşlar, dakikalar geçtikçe ben bayağı yorulmaya başladım. Artık gözümden yorgunluk akıyor bayağı. Değil mi? Suç bende ya. Bunu ben kendim. Yoksa çocuklar çoktan Antalya'daydı yani. Hani onlar beni bekleyecekti. beş yüz altı yüz kilometre fazladan geldi adamlar ya. Bak gene kötü oldum düşününce. Ama gene de bu Burak'ı şeyle atlayacağım, atlamayacağım anlamına gelmiyor. Kemerle atlayacağım Burak'ı kesinlikle. Söz verdim çünkü. Delikanlı adam verdiği sözü tutar. Arkadaşlar üç saat falan oldu. Hamit'le Burak neredeyse geldi sayılırlar. <coughs> Az önce güvenliğin telefonundan aradım. kırk beş dakika demişlerdi. Sonra biz güvenlikle muhabbet etmeye başladık. O sırada çok enteresan bir şekilde midem bulandı. Ben bugün geleceğim diye bir şey de yememiştim. Heyecanlanmıştım işte Burak'larla görüşeceğiz falan diye. Tam böyle konuşurken güvenlikle ben böyle ı diye bir kusma refleksi geldi. Adamın suratına kusuyordum. Adam dedi kardeş eğil aşağı bırak dedi. Kustum falan. Arabaya götürdü, su falan verdi bana sağ olsun. Teşekkür ediyorum kendisine buradan. Şimdi Buraklar neredeyse geldi. Zaten söylemiştik Burak'la ee, fight versus atacağız diye geldiğinde. Abi kemer cebimde bekliyorum ya. Bu kavga şeyimi de giydim geldim, kıyafetlerimi. Nasıl?
Bu çocuk çok yavaş mı kullanıyor yoksa yolda mı çevirdiler, bir şey mi oldu, ne oldu anlamadım ya. Ama yoruldum kardeş. Saat üç oldu bak, şu anda üç, hala buradayız. Şu karşıdaki ekmek arası kafe diye bir yerde Türk liram olmadığı için çay içecektim. Sordum, dedim çay kaç para? Bana dediler ki dört euro para istediler benden bir çaya. dört euro ben çaya vermem dedim. Çıktım gittim. Benim valiz şu bakın. Bunun üzerine oturdum. Öyle takılıyordum kendi başıma ya. Burak ne olur artık gel kardeş ya. Bokunu yiyeyim artık gel ya. Lan oğlum lan. Lan oğlum lan. Bir dakika bekle. Sen, sen şunu tutsana iki dakika. Ya amına kodum. Pergel yok lan. <laughs> Ne yapıyorsun kardeşim? Oğlum çok özledim. Pergel nerede?
Kanka yok amına koyayım.
Ha?
Pergel.
Kanka ben sak o boş boş mu çıkardım bunu ya? Ha?
Evet, boşu boşuna çıkardım.
Bekle geliyorum.
Al kardeşim. Kanka eşyaları gitsene.
Al tut amına koyayım şunu.
Aa. Aa oğlum ben unuttum ya sizi. Herif belamızı sikti ya. Antalya ne arkadaş ya. Antalya'ya ineceğim diyor ya. Şuna bak ya. Amına koyayım ya.
Ha?
Antalya'ya ineceğim diyor ya. Sıfatını sikeyim ya.
<laughs>
İzmir'de alttan Menderes.
Ben harbi pergelle atlarsın diye bekliyordum. O kadar anlattım bile, biliyor musun?
Kanka anlattın okey de gece yarısı nereden bulayım pergeli? Gece yarısı.
Anlat Uzer.
Pergeli bulsam gerçekten pergeleyecektim de seni kanka, her yer kapalıydı.
Kardeşim yürek yok sende. Ben sana kemerle daldım. Bak havaalanına emanetle çıktım, sen pergelle gelemedin.
Hayda.
Hamit sen gördün mü kardeşim? Sana sarılıp ilk bu adamı atlamadım mı?
Evet.
Boyundan posundan utan lan.
<laughs>
Arkadaşlar biz daha önce Burak'la camide beraber Kur'an öğreniyorduk. <laughs> Ne oldu sen anlatsana Burak.
Ee, son üç ay içinde bu hikayeyi gerçekten seksen üçüncü dinleyişim olabilir ya.
Sen kaç saattir araba sürüyorsun? Yorgun gözüküyorsun.
Kanka ben e, on dört saattir sürüyorum. E, şey evet on dört saattir sürüyorum. Bir tane lavuk var. Hollanda'da yaşıyor.
He. Ne yaptı o lavuk?
E, abi İzmir'e şey e, sağ rampaya tabii ki de öderim. Antalya'ya ineceğim kanka dedi. İki aydır kafa sikiyor. Antalya, Antalya.
Oğlum dönerciye gitmeyeceğiz mi lan?
Ay dönerine sokayım. Ne döneri?
Oğlum bir şeyler yemeyeceğiz mi döner falan amına koyayım?
Hamit sen bu boks maçından sonra döner istemiştin lan.
Kanka kapalı. Evet.
Bizim başımıza her olay geldiğinde sen döner istiyorsun. Ha, ne döner istiyorsun kanka?
<laughs> Kanka tavuk döner olsun yeter.
Harbi ben de özledim ya.
Vizyonsuz et de istemiyor.
Ha?
Et de istemiyor adam ya.
E ne yapacağım eti amına koyayım ya. Neyse sen konuyu anlat bakalım.
Tavuk vegan mı amına koyayım?
Yok yok yani vizyonsuz dedim.
<laughs>
Bir mesele yaşanıyor ve et döner istemek yerine tavuk döner istiyor.
Bizim ortam böyle abi, yapacak bir şey yok. Biz tavukla büyüdük yani. Biz senin gibi kardeş.
Ya ben amına kodumu zaten sabah akşam inek kesiyorduk evde.
Sen de haklısın.
Atama yapmıştır amına koyayım.
Vallahi moruk şuraya çekerim, osura osura uyuyorum amına. Uyanmamı beklersin.
Zaten biri osurdu sanki az önce.
Yok.
Yok kanka, osuruk falan yok. Unutun artık.
Acı osuracak bir şey de yok midede artık.
Os <laughs> osuracak şey. Yemin ederim.
Kanka en son saat on bir buçukta simit yedim amına koyayım sabah kahvaltıda.
La ben en son dün yedim piç. Sırf sizle buluşacağım da heyecandan yiyemedim lan.
Lan siktir amına kodum.
Oğlum vallahi ben anamı görsem bu kadar mutlu olmam la.
Kanka ben de sırf sinirden yiyemedim.
Ha?
Yemek sinirden yiyemedim.
Sinirden mi?
Evet.
Fark işte amına. Ne siniri kanka, yanlış bir şey mi yap? Gezmiş oldun oğlum arabayla. Sen sevmiyor musun arabayı?
Aa ne? on beş saat araba sürdüm.
Elleyeceğim seni.
<laughs> Yapmadım şimdi.
Ne ya? Ben seni ne zaman elledim ya?
Hayır, uyumak amına.
Ha uyumak, anladım, tamam. Arkadaşlar şimdi şeyden çıktık, Gazi Emir'den. Burada daha önce Ömer Sait diye bir arkadaşım var. Ona selam olsun buradan. Şurada otostop çekmiştik, onunla bizi almamışlardı. Ondan da bir video göndereceğim, Burak koyar. Bunları koymayacak tabii değil mi Burak?
Niye?
Ha?
Söz veremem.
Nasıl söz veremezsin?
Bir sikimin kim?
Bu arada editör bu lan arkadaşlar.
Sikim keyfine bağlı amına koyayım.
Baba bizim şey gibiyiz, kopya gibi, N P C gibiyiz amına koyayım. Hepimizin kaşlar façalı. Bir bu adam orijinal amına koyayım. Bu da Savaş Satıs'a benziyor sıfır birden. Arkaya müzik var.
<laughs> Dur dur dur. Dur. Dur dur.
Canlı yayında dolandırdım arkadaşlar.
Do dolandıracak olsam bu arada iki bin beş yüz aldık derdim ya. Fullledik derdim.
<laughs> Şirin baba, şirin baba.
Niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun?
Az önce arabayı ben camını öptüm. Tamam mı? Hamit'e böyle Recep İvedik yapıyor. Adam çıktı arabanın camını sildi. Ben reptilan mıyım oğlum? <laughs> Bu arada dünkü videonun kapanışını ben bir yapayım. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bir şey diyeceğim. Ee,
Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanala abone olabilirsiniz destek olmak için. Bye.